Ay ne yapıyorsunuz?
Ha.
Herkese merhaba. İlk defa böyle bir video çekeceğimiz için şaşkınız.
Bize kaldığın herkese merhabalar, ben Seçkin Süngüç.
Ben Fezi Altun.
<laughs> Ne oldu? Gülüyor bize. Neden gülüyor acaba?
Çok komik çünkü bu kadar alıştırmanın <laughs> bunlar gözüme çarptı.
Biz arkadaşlar herkesi, her bir yakın planlarını da çektik. Dün Los Angeles'a geldik ve bu bir Los Angeles'tan marketten alınma ıvır zıvırları tatma videosudur. Ve ilk defa böyle bir video çekiyoruz. Dün gece geldik, yani dün gündüz geldik de gece ilk iş niyeyse bunları aldık.
Ama bir acıktık. İkincisi bir de dedik ki şimdi sabah kalkacağız. Bir şeylere de ihtiyacımız var. Aslında bir iki tane bir şey başlar sonra dedik ki ya buradaki abuk subuk şeylerden alalım. <laughs> Bir de bunu video çekelim. Niye çekmiyormuşuz ki?
Mesela Kim Kardashian'ın şeysi var. Neydi bu?
İçeceği.
İçeceği efendim.
Nazo.
Oreo'lu bir şeyler, burada cipsler, Haribo'ların.
Ya ilk neyle başlamak istiyorsun çok merak ediyorum.
Tatlı mı tuzlu mu gitmek istersin mesela?
Yani ben galiba önce bir
<laughs> Yoksa bir vitamin, önden bir vitamin mi çakayım sana?
ya da yoksa bir sponge'la bir göz altlarımızı mı <laughs> patlatsak?
Yoksa birer kirpik mi taksak şöyle?
Yani neler?
Ben de aldım bunları simge mimgeye takarım diye yani o kadar.
Hadi sen simgeyi takarım diye aldın.
Sen neye takacaksın?
Ben kime takmak için aldım?
<laughs> Didem'e takarsın, ne olacak?
Kendime takarım artık. Ben Didem'e takarım ben de.
Gider bir partiye.
Şahsenem gibi takarım ortasına.
<laughs> O bu gece gelecek diye.
O bu gece gelecek.
Efendim.
Önce bir tuzluyla başlamak istiyorum ben.
Öyle mi?
Evet. Hatta şu Skinny Pop'u bir denemek istiyorum.
Skinny. Efendim tamam, ne bu? Skinny Pop Popcorn Dairy Free White Cheddar.
White cheddar.
Beyaz cheddarlı işte bir şey.
Beyaz bir şey bir şey. Ha, yok tamam.
Ne oldu?
Orada sarımsak gibi bir şey var sandım.
Sarımsak istemem.
Açıyorum. 1, 2, 3. Açtık.
Çok da yemek istemiyorum midem bulanmasın diye.
Bakıyorum. Bak ben zaten saat şu an 10.30 falan.
Çünkü saat kaç şu an?
Bir dakika bakıyorum.
Tam saati söyle bana. Tam.
Tam saat şu an sabah 10.30.
Göster. Oha 10.30 gerçekten.
10.30'da yediğimiz şey iyi kusa kusa geçecek. Çok hoş.
Kahvaltı olarak bunları yiyoruz. Bakalım.
İlk önce tatmak denemek istiyorum bir.
Tabii buyurun efendim.
Sıradan bir popcorn. Hiç tuz yok.
Yani White Cheddar'ın alakası yok. Bildiğim bomboş bir popcorn.
Buna böyle white cheddar demişler. Öyle bir şey bu.
Dur bakayım biraz yiyince bir dilimde kalacak mı şeyi?
Bir tabii küçük bir tat var farkında mısın? Hemen bak parmakta kalıyor o iğrenç yağlı şeyi.
Yok ya, popcorn'dan hani hiçbir farkı yok.
Bence güzel ama.
Güzel ama yani biri bunu getirse ben önüme yesem sinemada şey demem.
Dairy free, gluten free, non-GMO.
Aa,
Ne demek bunu bilmiyorum. Ama diğerlerini biliyorum.
glutensiz olma, zaten glutensiz değil mi mısırlar?
Glutensiz olması değişik. Yo değiller. Bunu kapatıyorum.
Neyse, 10 üzerinden kaç puan veriyorsun bu mısıra?
Puan vereyim mi?
Ver.
3 mısır olduğu için.
3.
3 puan veriyorum. O da mısır olduğu için yani.
Yani ben de 4 puan veriyorum kendisine.
Hemen ağzımda bir şey kaldı.
Tuzlu devam ediyorum o zaman biraz.
Şundan açmak istiyorum ben.
Hadi.
Efendim Chester's. Zaten kendisini tanıyorsunuz reklam filmlerinden.
Bizim eski Chester's değil mi bu?
Evet, evet, evet.
Hala var mı Türkiye'de bu Chester's'lar?
Bu galiba Cheetos oldu.
Chester's'la Cheetos aynı şey değil değil mi?
Bu reklamlı mı olacak bu? Sanki reklam. Ne yapayım ki?
Reklam değil. Ne yapayım artık reklam?
Ne?
Bunlar hiçbiri Türkiye'de satılmıyor bile.
Doğru.
Bir bak bakayım bir.
Şöyle bir şey. Bu daha böyle pamuksu.
Pamuksu mu? Tadı nasıl?
Güzel.
Hı hı. Hiç benlik değil mesela bu. Hiç benim sevmediğim bir şey bu.
Bu ne biliyor musunuz? Hani hep bu turuncu ambalajda böyle bir kokladığında ayak kokusu gibi olan ama yediğinde peynirli ve güzel lezzetli olan benim için.
Evet.
Ne bileyim Pringles'ın da vardır ya böyle turuncusu.
Evet ama
Zeminde o tat var zaten, cheese diyor arkadaşım.
hiç beğenmedim.
3 dolar vermişiz buna.
Yemem yani. Bunu almam boşu boşuna.
Bunu ben daha fazla satmak istemiyorum.
2.99 diyorlar. Biz buna 20 dolar verdik. Sakın şey yapmayın.
Şurada bir şey var.
Dene bakayım.
Tuzludan, cheddar'dan gidiyorsak bu da Goldfish, böyle cheddar'lı bir bisküvi.
Sen bir seversin goldfish.
Bundan bakıyorum hemen. Bildiğim balık kraker tipinde ama balık kraker gibi şey değil. Enine şişko değil. Bu böyle bak <laughs> dümdüz, gördünüz mü?
Yatsı. Yatsın yanıma. Sarılmasın.
Bakayım.
Ben bizim Türk atıştırmalıklarını her zaman daha fazla tercih ettiğim ve daha fazla sevdiğim için böyle şeyler bana böyle çok manasız ve garip geliyor ama yemem diyemem.
Yerim.
Yerim.
Önümde bir kulübe gittiğimde bana şundan verseler mesela içkinin yanında ben bunu bitiririm.
O vodkanın açlığıyla ben bunu böyle böyle alırım yerim.
<laughs>
Hani o vodka enerjine bir şeyin, vodka enerjim kaldı gerçi de.
Bitiririm. 10 üzerinden kaç veriyorsun buna?
Yani bu ambalaj için bile 5 veriyorum buna.
Ben de 5 veriyorum.
%100 real cheese diyor bu arada. Gerçek peynir koymuşlar.
Gerçek.
Burada fake yok.
Toz moz değil.
Burada fake yok. Hayır, yanlış.
Birer yudum bir şey içmek ister misin?
O kadar çok isterim ki.
O zaman ben kendime aldığım bu, seninkisi şeydi, şekersiz.
Benimkisi şeftaliydi.
Ben zero sugar, sugar ama.
Sugar.
<laughs>
Çok sugar bir içecek aldık bugün.
Zero sugar bu.
<laughs> Sugar daddy şeklinde.
Zero sugar.
Snap Apple. Bu arada yalan yalan söylemeyeceğim ya.
Kaç kalori?
Ben daha önce bunu çok geldiğimizde içiyorduk.
Tamam, ben bunun zerosunu hiç içmemiştim. O kaç kalori yazıyor üstünde merak ettim.
Ben kaç kalori? 105 kalori, 150 kaloriymiş.
Bu 10 kalori.
Bana ne? Çok lazım.
Yani 10 katı.
Oh, şeker şekerli içeceğim.
Bakalım nasılmış.
Çok beğeniyorum ki zaten bunun tadını. Oh yarabbi çok şükür.
Çok şükür yarabbim.
Çok güzel.
Su açlığı yaşayan kadın teyze var ya. Yani müthiş. 10 üzeri 10 veriyorum.
Yani benden de bir 8 alır.
Naturally flavored diyor, diyormuş. Ben bunu bir dakika, bu burada kalsın ya.
Kendime gel. Şu ayırdım şuraya.
Evet hani bu burada kalsın.
Şurada dursun önümde.
Şunu merak ediyorum.
Tatlıya mı geçmek istiyorsun? 3-4 tane daha tuzumuz var.
O zaman tuzlu göster bana.
Bak 1, 2, 3, 4, 5.
Ha şunu deneyelim bir de. Ay bak bir şey söyleyeceğim. Bunun tadının çok kötü olduğunu şimdiden görebiliyorum ben, biliyor musun?
Bu ne ya? Bunu sen almışsın.
Ben aldım bunu. Veggie Straws diyor.
Bu vejeteryan cips mi?
Crispy Crunchy.
Öyle bir şey olmuş.
Vejeteryan cips ve deniz tuzluymuş. Potato, tomato, spinach. Şimdiden midem bulanıyor yavaş yavaş. Daha bu kadar şey yemeden.
Bir tane alalım.
Kokusu?
Tahta yerim daha iyi.
Benimki patatesli bu arada.
Tahta yerim daha iyi dedim ama fena değil, gelmedi.
Patates cipsi gibi. Ama patates cipsini dikdörtgen böyle şey yapmışsın gibi. Aman ince şey olur ya.
Şöyle yani.
Böyle bunun bildiğin nasıl ki Ruffles gibi diyeyim yani.
Evet.
Tadı.
Yani değişik bu arada ya.
Kötü de değil o kadar.
Sıfır yani 100 kaloriymiş ya. Okey yani. Sadece alışık olduğumuz o bir esans vardır ya, yok ama bu kadar sağlıklı olmasını sevdim.
Fena değil bence.
Baksana 0.5 yağ.
Ne o? İyi.
Bu da gluten free, non-GMO.
Tatlı. Şöyle bir şey aldım dün Fezi. <laughs> Bu arada dünkü alışverişimizin finalinde kasada ödeme yaparken şöyle bir <laughs> fotoğrafım var. Onu da lütfen koyarsınız.
Fotoğrafı da yollayacağım. Seçkin. Biz bunu aldık ama bunu ısıtmamız gerekiyor.
Bunlar ısıtılıyor mu?
Ben sana söyleyeyim. Isıtmadan bir tanesini açıp yemeye ne dersin?
Aynen aç. Bakayım tipine şöyle bir gösterelim.
Bilemedim. Bir bak göstersene şöyle bir. Şöyle birazcık yaklaştır istersen.
Dur çıkartacağım şöyle iyice. Bu ne be?
Ortasını açacağız. Bunu ısıtmak gerekiyormuş. Isıtamıyorsunuz, tost makinesine basın diyor. Öyle bir şeyler yazmış.
Gerçekten mi?
Evet.
Tost makinesine de basamıyorsanız ne?
Yemeyin diyor. Çok mu kötü? Eritilmiş bak şey bu işte marshmallow falan gibi. Çok mu kötü?
Onu yemeyeceğim. Ya yiyorsun.
Ya yemeyeceğim bile.
Vereyim mi peçete? Bayılırmış.
Yalan yaptım ki ısırmamıştım.
Ya. Beğendin mi? Bayağı kuru, kötü bir kurabiye gibi bir şey yedim ben yani. Onun için yemedim hatta.
Yani bence bunun kesinlikle ısıtılması gerekiyor.
Isıtılsa bir denerdim.
Tam olarak tadını alamadık ama
Ha baksana zaten eşek gibi şeye koymuşlar.
tabii.
Kızartma makinesine falan koyuyor. Var mı burada şey, mikro var şurada.
Mikro var.
Isıtalım mı?
3 dakika ısıtman gerekiyormuş bunu.
Uğraşamayacağım ben şimdi. Gel boş ver.
Aynen.
Biraz jelibon.
Yeriz. Bu arada zaten hepsini yememek çok güzel oldu.
Soft and fruity. Vallahi böyle değil.
Fesleğen.
Ben bunu görmemiştim. Bunu ben aldım dün.
İstanbul'da görmedin değil mi onu?
Görmedim.
Aç bakayım deneyelim.
Blueberry'li, wildberry'li ve strawberry'li.
Beri beri üstüne gelmiş.
Berry berry berry.
Beri beri.
Niye alsam bir tane çilek aldım.
Çilak. Ben de şunu alayım bari. Çok güzel ki. Haribo her zaman çok güzeldir ki.
Ay dur bakayım.
Haribo.
Haribo. Çileklisi efsane güzel <laughs> bu arada.
Tam morunu ye. Moru neymiş? Wildberry'ymiş. Wildberry. 2 gündür LA'deyim de o yüzden kaydı şeyim, aksanım.
Çok güzel.
Çok kötü olacağız bütün gün biliyorsun değil mi? Sabah olmuşum.
Yani jelibon, hani bir şunu göstereyim de. Şimdi şöyle jelibonlar var ya.
Göster. Evet.
Altı işte beyaz, üstü şey, bir sürü biraz böyle şeker kaplı, böyle puf puf olanlar.
Evet.
Onlar ne kadar güzel olabilirse o kadar güzel. Blueberry, çilek falan seviyorsanız özellikle ben tavsiyem yani. Bundan yedin mi?
Tavsiyem yani tavsiyem. Ondan yemedim ama gözüm Kim Kardashian'ın içeceğinde.
O zaman bunu bırakayım, bunu sonra yeriz. Bu mesela sonra full yiyip bitireceğim bir şey.
Tamam canım benim. Evet, garip bir şekilde ben bundan hani önce bir bok attım ama sonrasında sevdim.
Yerim. Efendim. <laughs> Kim Made yazıyor bak.
Kim made ama bu gerçekten bizim kim mi diye düşünüyorum ben bu arada.
Kim Kardashian işte.
Onun değil mi?
Evet.
Aç bakayım tadını, çok merak ettim.
By Kim Kardashian. Zaten eşek gibi yazıyor. Bu bir enerji içeceği arkadaşlar. Kim Kardashian işte tasarlamış mı, bir şey mi yapmış, ne yapmışsa. Sıfır sugar.
Sıfır sugar, çok sugar.
200 miligram kafein diyor.
Doğru diyor.
Glutensiz, vegan ve glutensizmiş.
Doğru.
Kalorisi de 10.
Çok güzel.
Bunu ilk ben içeceğim.
Tamam.
Hazır mısın?
Hazırım. Bir bardak mı getireyim acaba onu içmek için yoksa oradan mı şey yaparız?
Bir yudum alacağım şöyle ya.
Bir bardak. Ha, tamam okey. <clears throat> Hemen kötü oluyorum ya. Midem benim ne kadar hassas. Beğenmedi. Aa, çok sevindim beğenmediğine.
İç bakayım. Yani öyle sıradan.
Bunun nesini beğenmedim pardon?
Güzel de yani. Okey.
Bayağı güzel olmuş. Arkadaşım deli misin?
Haribo'ya kaç puan vermiştin?
Haribo 10.
Haribo'ya 9.
Haribo her zaman. Var mı Haribo? Yok öyle bir şey neyse. Bu çok güzel. Ben buna 8 veriyorum bayağı. Ben beğendim bunu. Ben içerim.
Nesini beğendin yani?
Tüketirim. Birincisi her şeyden önce ambalajı inanılmaz güzel.
Evet, onu konuşmuyoruz.
Onu geçtim.
Bir yudum daha alayım bakayım.
Geçtim. Tat olarak asidinin bu kadar yüksek olup içerisindeki o böyle berisi, çerisi hoşuma gitti.
Asidi çok yüksekte diye farkındaysan. Bir kola asidi yok.
İşte ama zaten öyle bir şey istemiyorum ben böyle bir içecekten. Bu ferahlatıcı bir içecek.
Böyle berili bir soda gibi düşünün.
Bereli bereli.
Ama güzel berisi de geliyor yani bayağı.
Ve bu arada 200 mg da kafein varmış. Gluten free. Arkadaşlar burada hepsi şey mi acaba?
Hepsini saydım en başta ya.
Herkes gluten free mi içiyor ediyor?
Ne? Şimdi çok iğrenç bir şey olan belki.
Evet bak ambalajından bile terlemiş, iğrenç.
Böyle çok... <laughs> Bu ne?
Hani twinkle twinkle little girl.
Twinkies. Golden Sponge Cake. Creamy.
Golden Sponge Cake mi? İsminden bile yani sünger gibi diyor.
Tabii ve böyle ambalaj bile artık böyle yağlı <laughs> olur ya, böyle yağı artık ambalaja geçmiş.
Hani böyle yazın hiç böyle şey olmayan, kuş uçmaz kervan geçmez köy yerlerinde bakkallarda böyle bazı şeyler vardır ya ısınır edinir.
Olur. Rafta durdukça da o daha iyice.
Onun gibi daha da şey plastiğin kanserojeni geçer. <laughs> O süngerin o su oraya gider. Öyle bir şey olmuş.
Bak dur şöyle bir bakın içini de şöyle gösteriyorum.
Bizi pişman edecek galiba ama bu kadar sevdiğimize. Acık yaklaştırsana acık.
Al. Ya bu işte böyle pop cake, top cake öyle şeyler gibi.
Çok şeker yüklemesi yaptık sabah sabah.
Bakın.
Müthiş bir şey bu arada dermişim. Benim tutarsızlık seviyesi. Bu yok ya.
Bu böyle pop cake, top cake gibilerinin böyle onların hani gözünü seveyim.
Nerede?
Bu aşırı yağlı, çok şekerli.
10 gram yağ varmış direkt. Anasını biraz önce sıfırdı.
Çok yağlı, çok şekerli ve böyle bayık bir tadı var.
Evet. Şeyi denesene.
O zaman aynı rezilliklerden devam edelim hala.
Aynı ucuzlukla gitsene. Hani fabrikadan çıkan.
Donut, ne bu? Donut Crunch.
Donate Center.
<laughs> Donut Center. Bu da aynı markanın donut'ı güya.
<laughs> Donut. Hemen kötü oldum.
Bunlar çok şekerli arkadaşlar ya.
Ve ikisine de 1 veriyorum onun üzerinden.
Bakın bahsettiğim şey ne biliyor musunuz?
Ve
Çok uzun süre kalmış bir şekeri şekerleşmiş, böyle bir garip olmuş.
yemiş gibi olduk.
Bunları yemeyin ya. Vallahi yemeyin. Olmaz.
Beğenmediklerimizi çöpe atsaydık.
Dur bir dakika o zaman bir tane çöp poşeti getireyim. Siz nasılsınız? Nasıl?
Beğendiniz mi bu ürünleri? Nasıl?
Çok kötü be seçkin.
Atılacaklar listemde şu.
Şimdi at. Twinkle.
Sprinkle.
Twinkle, twinkle.
Bence bunu da yemeyiz.
Yani şunu bari insanlara gelince bir şeye koyarız.
Ha, rafta dursun.
Rafta dursun.
Çünkü açılmamış şeyler bunlar.
Şunu alayım.
Öbürlerini açtık, ısırdık diye atıyoruz.
Öbürlerini açtık, ısırdık diye atıyorum. Heh. Şu süngeri aldık.
Bir de şurada küçük bir şey almıştık, o sünger gibi. Nerede o parmak sokup?
Şunlar parmak sokmacalı.
Nerede? Heh.
Ha, şunlar.
Bir de öyle bir şey ki ben alıyorum, ben de alıyor, o bir şey alıyor, ben de ondan alıyorum diye böyle açalım bakayım, merak ettim.
Ben de ondan alıyorum diye. Bir tanesini aç bakayım. Ben benimkini açmak istemiyorum çünkü.
Hayır, seninkini açtım ben şu an.
Ha.
<laughs> Bu seninkiydi. <laughs> Bak bu karılar böyle şey yapıyor ya, işte ne bileyim makyaj yapıyor, şununla da böyle bir hap diye.
<laughs> Hayır. Yap bakayım bir gözünün altına. Tık tık tık. Ben bu arada göz altında sürdükten sonra böyle bir şeyle geçmeyi artık seviyorum desem.
Ne güzelmiş ha.
Hep fırçacıydım ama böyle şeyler çok hoşuma gidiyor. Peki bizim 12'de gittik gece CVS'e bu arada. 12'de gittik, 1'de mi çıktık? Öyle bir şeydi yani. Alışveriş alışveriş.
Evet, boş boş şeyler aldık, diş macunu almışız bak.
Diş macunu almışız. Çok da güzel.
Hep de ikili alıyoruz.
Çok tabii.
<laughs> Biri onun, biri benim.
Hem de hesaplı. <laughs> Öyle değil mi?
Evet, daha ucuz oluyor. Bir içecek mi dersin?
Her zaman içeceğe okey derim.
Şunu çok merak ediyorum.
Şu oraya, evet ama onu...
Yani video başladığından beri orada böyle beni bir için artık gibi duruyor.
Peki bunu yine de açtıktan sonra bence dolaba bırakalım. Soğuk haliyle bakalım.
Güzelse bırakırız.
Değilse döktük diyorsun. Oreo'nun nesiymiş o?
Handmade Real Milk and Cream diyor. Oreo'nun International Delight Iced Coffee'si.
Bakıyorum.
Çok beğendi gibi bir suratı ya da çok mu iğrenç? Ha?
Nasıl poker face yaptım gördün mü sana? Hayatımda daha kötü bir şey içmedim. Tuz geliyor şu an sadece.
Ha, o kadar değil ama yani 3 puan falan verebileceğim bir şey.
Bir şey ben bir veriyorum. Çok kötüydü. Bak şimdi ağzında nasıl bir tuzlu karamel kalacak bak gör.
Latte'nin tuzlusu gibi. Tuzlu karamel latte bir şey. Ve böyle gereksiz bir tat var.
Bak ağzında kaldı gördün mü? Yapıştı orada. Kira vermeden yaşıyor şu an tadı.
Kira vermeden yaşıyormuş bak.
Ben <laughs> şunu deneyelim mi? Bu iğrençliği.
Ne o? Ay, o iğrençlikle devam, onu en sona falan bırak.
Hayır, şimdi yiyelim.
Aç, aç. Önce sen ye.
Bu yeni silikon yaptırmış meme gibi olmuş.
Ya ne içim? Bu da şey, Snowballs. Bu coconut and marshmallow. Böyle şeyleri severim normal şartlarda ben.
Şöyle açıldı. Koparayım dedim anasını satayım. Kopmadı.
Ver hadi. Tamam.
Alt gibi.
Evet. Tuzlu. Hadi şunu açayım.
Şu felaketten sonra
Cheez It. Hep de peynirli şeyler almışız. Ha.
severiz peynirmiş.
Bu Kellogg's'un şeysiymiş.
Kellogg's.
İşbirlikçisiymiş.
Şöyle bir kraker. Ortası delik.
Oh be. O tattan sonra bu güzel.
Ne be? Nesini beğendim bunun mesela?
O tattan sonra demek ki bana güzel geldi.
Bunda da %100 real cheese diyor da.
Real'la meal'la ne alakası var onun? Şey ya, bu da bir fena oldu. Yedikten sonra bunların ağzında bir şey bırakıyor bu.
Sonra bir şey bıraktı. Yani ağızda böyle yağlı, biraz acımsı, garip bir peynir tadı bırakıyor.
Evet.
Kötü.
Şunu dene bakayım bir, evet.
Popcorn'dan umudum yüksek.
Ha bir de kilitli poşet miymiş bu?
Kilitli poşetmiş.
Güzel, severim biraz atıştırmalıkları.
Bakın. Şöyle. Klasik karamel. Bak böyle güzel olunca hemen ikinciyi, üçüncüyü alıyor insan.
Dışında çok karamel varsa tadı daha iyi bu arada.
Çocukluğumdan bir tada benziyor bu ya.
Krem brülenin üstündeki şey gibi değil mi birazcık o?
Tofita gibi bir şeker bir tadı gibi.
Şey.
Bu hayır. Bak.
Bayram şekerleri vardı. İçi şey olan.
Kahverengi böyle ortasına doğru bir delik böyle yine ne olur adını bulun yazın onun.
Aynen böyle bir şey. Evet hakikaten neydi o?
Böyle sütlü kahveli bir şey şeker vardır.
Evet. O.
Ortası bu. Bu onun popcorn hali.
Aynısı. O tat. Karamelli.
Ama çok güzelmiş bu arada.
O işte şeyli, o yuvarlak olan şeyde.
Yuvarlaklı yuvarlağın ortası da yuvarlak. 10 üzerinden 9.
Bayağı 9 hem de bu.
Şu iğrenç şeyleri açmamı ister misin?
İsterim. Sonra da şu içecekleri denemeyi ne deriz?
Ha, şimdi mi sonra? Onlar en sona kalsın.
Tamam.
Üstüne içelim. Çünkü içecek kalmadı başka içecek.
Ha bir de bak şunlar var.
O da iğrenç bir şey bence.
Evet ya bu da çok kötü. Hindistan cevizi diye aldık.
Sweet Tarts. Bu da cherry'li şey. Bu nasıl bir...
Cherry cherry lady. Başka ne yaptınız? Anlatın. Anlatılmış.
Ah.
Severim ben böyle pislikleri.
Zırhlıkları diye.
Gayet güzel. Benim için okey bu. 7 veririm ama.
Aynen. Çok vişneli.
Tadı neye benziyor biliyor musun?
Ne?
Olmamış kayısının çekirdeği yanlışlıkla ağzına böyle gelir, böyle bir yavaş böyle bir tat bırakır ya.
Ben bizim çocukluğumuzdaki Yumuyum'un çok daha vişnelisi hissiyatı geldi bana. Kayısı çekirdeği yemedim ben.
Ben düşkünüyüm. Açıyorum açıyorum kayısı çekirdeği emiyorum zaten.
<laughs> Kayısı çekirdeği tadı yani hiç zihnimde canlanmadı. Kayısı çekirdeği tadı.
Ağacından alırsın, açarsın ya böyle hani yersin böyle şey gibidir hani.
Yani hiç bir çekirdeği olur.
İşte o çekirdeği onun böyle daha olmamıştır. Böyle bir hafif böyle bir şey kokar, yeşil gibidir böyle.
Çiğ badem gibi mi?
Heh, onun böyle bir tadının şeyi var kötü.
Yani hiç alakası yok bu arada. Öyle bir tatla bildiğin vişne.
Var.
Böyle baştan aşağı bir vişne deposu. Yani onun için siz bana güvenin dermişim.
Şunu deneyelim mi?
Deneyelim.
Aa içinde hiçbir şey yok.
Bir de ne kadar güvensiz.
Ne müthiş bir ambalajlama.
Biri içine bir şey yapsa, atsa
Gerçekten.
neymiş bu şöyle?
Bayat.
Gerçekten mi?
Dişimi falan kırarım ben bunu, yiyemem ben bunu.
Gel. O kadar mı?
Kırılırsa senin dişin kırılsın.
Bu ne lan?
<laughs> Hiç anlamadım bunun ne olduğunu. Adı da Whoppers.
Yiyemem ben bunu. Şimdi şöyle bir şey. Snack size almond bilmem neymiş.
Severim ben.
Al.
Bunun şeyi vardı ya bizde de bir marka.
Bu Bounty'nin böyle fakiri gibi duruyor bir.
Coconut mıydı? İki tane Bounty.
Bir de bizde Coco Star'ı vardı bunun.
Heh, işte onu demeye çalışıyordum.
Onu demeye çalıştım. Bu bayağı Coco Star, evet. Kötü mü?
Sevmem ben. Biraz ucuz.
Ben Coco Star falan severim.
Severdim de bunun tadı ucuz.
Kötü değil, bunu dursun.
Ben yemem. Hepsi senin olsun.
Biraz dişlerimizi fırçalayalım.
Bence lazım. Başka ne kaldı?
Al sana biraz cips.
He, hadi aç. Ha, oha, her şeyi yedik mi?
Yemişiz valla. Fritos. Şöyle bir cips.
Delikli çıktı bana yine. Hiç fena değil.
Taco gibi.
Hı hı. Bu bayağı iyiymiş bu arada.
Bu zaten taco gibi. Arkasını şey yapmışlar.
Aa, Allah iyiliğini versin arkadaşım. Bunu böyle batırıp batırıp yiyorsun.
Guacamole dip sos yapıp bunu yersen bak çok güzel.
Bravo. Eline yapışmaz. 2 dakika yapsan keşke yesek.
Buna soğanlar, avokadolar ben girişiyormuşum.
Ama gerçekten hani misafirin geldiğinde bunu öyle bir sosla güzel olabilir.
Güzel.
Bence de. Kaç?
7.
Ben bunun kadar puan kırmayacağım. 8 diyorum.
Ben onluk bir şey göremedim yani.
Diyorsun.
Ben bunu sevdim.
Yeriz onu. Benim de çok hoşuma gitti. Sen hangisini almışsın?
Ben onu aldım, sen bunu. Ama değiştiririz bir yudum alıp.
Elma, armut.
Sparkling Fuji Apple Pear. Ne bu? Natural Flower.
Kivi guavaymış.
Fit diyor. Live fit.
Bu da mı fitmiş?
Sparkling. Armutlu ve elmalı. Elma armut almışım ben.
Karpuz ve kivi.
<clears throat>
Ucuz bir tat.
Çok ucuz. Elma ile armutu aldım ama.
Ben de sadece karpuz alabildim.
İkisini de aldım garip bir şekilde. Elma ile armutu da aldım.
Denemek ister misin?
Bakayım. Karpuzla neydi bu diğeri?
Kiwi. Şunu içmek istedim.
Var bir ufak. Elma armut iç bir.
Devam edecek misin buna?
Çok rezil değil ama yani hiç tercih edeceğim bir şey değil.
Hatırlar mısınız? Şeyler vardı. Açardık.
Nazo mu?
Nazo'nun tenge benziyor tadı.
<laughs> Tang gibi. Onun asitlisi biraz tabii.
Bravo.
Sparklingli bu.
Bravo.
Yani 3 veriyorum 10 üzerinden.
O zaman çok teşekkür ediyoruz ve
Los Angeles'tan videolarımız gelmeye devam edecek ya da belki de bundan önce gelmiş olacak.
belki de hiç yayınlamayacağız. Bize kendimize hatıra olacak işte.
Niye?
Sallıyorum.
Ama çok güzel ya.
Zaman zaman şey yapıyoruz.
Bak yedik içtik doyduk sanırım.
Universal'a gitmeyi düşünüyoruz. Belki bundan önce yayınladık, belki bundan sonra yayınladık.
İşte onun sıralamasını bilemediğim için şu an konuşamadım o yönde.
Bize ne, bize ne? Bizim kanalımız değil mi? İstediğimiz her şeyi konuşuruz. Şey ne diyorsun?
Ne?
Sabah seyrettik gitmiş. <laughs> Okey, okey. Ayağını vurdum.
<laughs>
O zaman başka bir videoda
Dur. Efendim. <laughs> Efendim ama.
falan diye böyle.
O bir tane gülen kız var ya sürekli.
Acarlar nişantı mı?
Daha önce yapmıştın sen onu.
<laughs> Diye öyle bir şey. Tamam.
Efendim bize kaldığından sonra geldik. Biz önümüzdeki hafta aynı gün aynı saatte burada olacağız. Bir ara olamadık o önümüzdeki hafta aynı gün aynı saatlerde. Çünkü yaz sonuydu falan filan bir sürü iş güç vardı.
İş güç falan. Bazı küçük tartışmalar falan yaşandı. Birbirimize girdik. Saç baş dağıldı dediler ki o onu itti, o onu itti.
Salak. <laughs> Yani bir ay kadar falan ara verdik.
Geldik çekiyoruz işte, ne kadar güzel.
Yani bir şey de vermedik aslında. Ara da değil.
Ben o kadar ara değil.
Bir dinlenme diyelim ona biz. Arada böyle bir 2-3 hafta olur öyle yılda. Bir kere iki kere.
Evet. Tabii canım, bize de izin verin, o kadar olmaz.
Aynen. Öyle yani diğer videolarda görüşmek üzere.
Hadi diş fırçalamaca şimdi.
Hadi bunları fırçalayalım.
Görüşürüz.